Sedat Peker'in tüm videoları hazır, seçimlere de girebilir. Organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in, yakın çevresinden, milletvekili olması yönünde baskı gördüğü ve Peker'in de bu duruma sıcak baktığı iddia edildi. Organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in yakın çevresine, seçime iki ila üç ay kala söz verdiğim paylaşımları yapacağım, helalleşme videosu dahil tüm hazırlıklarımı tamamladım, dediği iddia edilirken, yine Peker'in kullandığı iddia edilen, "Deli Çavuş" adlı hesaba ise Birleşik Arap Emirlikleri tarafından yasak getirildiği belirtildi. Halk T V yazarı İsmail Saymaz, organize suç örgütü liderliğinden hüküm giyen Sedat Peker'e ait olduğu iddia edilen, "Deli Çavuş" adlı Twitter hesabından yapılan, iktidarın seçimi kaybedip gitmemesi halinde sokağa çıkma çağrısının Birleşik Arap Emirlikleri'ni rahatsız ettiğini, bu sebeple B A E yetkililerinin Peker'e bu hesaptan paylaşım yapmasını yasakladığını yazdı. Saymaz, şu ifadeleri kullandı: Peker'in yakın çevresine, seçime iki ila üç ay kala söz verdiğim paylaşımları yapacağım, helalleşme videosu dahil tüm hazırlıklarımı tamamladım, dediği belirtiliyor. Videosunda, iktidar yanlısı bir iş adamının İran-Mersin Sabiha Gökçen bağlantılı trafiğini anlatacağı iddia ediliyor. Yakın çevresinin Peker'e İstanbul, Sakarya veya Rize'den bağımsız milletvekili adayı olması yönünde baskı yaptığı ve geçmişte, siyasete girmeyeceğim, dedin, şartlar değişti, dilersen maaşını almazsın, ancak dokunulmazlık sayesinde rahatça hareket edebilirsin, dediği savunuluyor. Peker'in öneriye sıcak baktığı savunuluyor.